Merhaba gençler, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle bir Türkçe deneme daha yapacağız. Genel bir deneme. Dil bilgisi ağırlıklı oldu bu deneme ama gene de tabii ki dil bilgisi konularını tekrar etmeniz için güzel. Ne yapıyorsunuz? Önce açıklamalar kısmından indirin, ondan sonra çözün. Gelin bakalım kaçta kaç yapmışsınız. Dediğim gibi dil bilgisi ağırlıklı biraz rahat bir deneme. Başlayalım. Erdem fiilimsilerle ilgili yukarıda etkinlikte yanlışlık yapmıştır. Tamam. Buna göre Erdem kaç numaralı etkinlikte yanlış yapmıştır? Bakalım. Şimdi fiilimsileri eşleştirmiş, altını çizdikleri kelimeler o türünü yazmış. Biz bakalım. Çalıştığı için başardı. Çalıştığı için. Şimdi çalıştığı, dı, tı, dık. Ne diyorduk gençler? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş sıfat fiil eklerimiz vardı. Dık ekine dikkat etmemiz gerekiyordu. Niye? Çünkü dık, tı, tık hallerine ne yapabiliyordu? Dönüşebiliyordu. Görmesi o yüzden sıkıntılı olabiliyordu. Burada da tığ'a dönüşmüş. Bu aslında ne? Sıfat fiil. Burada ne olarak vermiş? Zarf fiil olarak vermiş. Yanlış. Direkt cevabımız Adana gençler. Ha, diğerlerine hızlıca bakayım. Okuyuşu, uş, ma, ışmak isim fiil eki, bu doğru. Bu konuşanı tanırım. Şimdi konuşan, konuşan adam, konuşanı tanırım. Burada adlaşmış sıfat fiil halinde ama sıfat fiil mi? Evet, adlaşmış sıfat fiil olması sıfat fiil özelliğini kaybettirmez. Bu da doğru. Kitap okumayı sever. Mayı, ma, ma, ne, ma, ışmak isim fiil eki. Bu da doğru. O yüzden ne diyeceğiz? Adana. Geçtim. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde acak, ecek eki alan sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır? Artık ne yapıyoruz? Bu çekimli fiili zaten bulmakta ustalaştık. O zaman bulalım. Mahalle aralarında oyun oynayacak boş bir alan kalmadı. Oynayacak boş bir alan. Nasıl alan? Oynayacak boş bir alan. Yani sıfat görevinde. Buradaki oynamaktan oynayacak olmuş ne? Burada görevi sıfat fiil. O yüzden bu değil. Çekimli fiil görevinde değil. Bu şehirde gezilecek tarihi birçok mekan var. Nasıl mekan? Gezilecek mekan. Gezilmekten gezilecek olmuş. Buradaki görevi ne? Sıfat fiil. Artık sizlere söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum. Nasıl söz? Söyleyecek söz. Yani sıfat fiil görevinde. Bunu da eledik. Gelecek bir gün herkesin mutluluk içinde yaşadığı o günler. Cümle devrik. Ne yapıyoruz? Önce kurallı hale getirelim. Bir gün herkesin mutluluk içinde yaşadığı günler, o günler gelecek. Yani ne olacak? En sonunda burada neyden bahsediyor? Gelecek zaman çekimi buradaki. O yüzden işte burada soruda bahsettiği gibi çekimli fiil görevinde kullanılmış. Devam ettim. <clears throat> Aşağıdakilerin hangisinde böyle bir kullanım vardır? Nasıl bir kullanım? Bakalım. Arkadaşınız bu davetiyeleri masanıza dün bıraktı cümlesinde yüklemden önce gelen öge zarf tümlecidir. Tamam, biz de zarf tümlecini ne yapacak? Vurgu zarf tümlecinde olsun istiyor. Tamam. Bu şiiri geçen yıl ben okumuştum. Şimdi gençler fiil cümlelerinde vurgu yüklemden bir önceki ögede.
Okumuştum yüklem. Okuyan kim? Ben. Burada özneyi vurgulamış. Eledim. Geçen yıl bu şiiri ben okumuştum. Burada da gene okumuştum yüklem. Okuyan kim? Ben. Gene ne özneyi vurgulamış. Bunu da eledim. Ben bu şiiri geçen yıl okumuştum. Okumuştum yüklem. Ne zaman okumuştum? Geçen yıl. Aha bulduk. Zarf tümleci. Zarf tümleci vurgulanmış. İşte burada cevap. Ama D'ye de bakalım. Geçen yıl ben bu şiiri okumuştum. Okumuştum yüklem. Neyi okumuştum? Bu şiiri. Ne bu? Nesne. Nesne vurgulanmış. Burada da yani bu da olmaz. Cevabımız Ceyhan. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisi ögelerine yanlış ayrılmıştır? Bakalım öge ayırma sorusu. İnternet kullanımı ülkemizde her geçen yıl biraz daha artıyor. Artıyor yüklem. Artan ne? İnternet kullanımı nerede artıyor? Ülkemizde. Ne zaman nasıl artıyor? Her geçen yıl. Ne zaman artıyor? Her geçen yıl. Nasıl artıyor? Biraz daha artıyor. Evet, burada doğru ayırmış. Burada bir sıkıntı yok. İnterneti amacı dışında kullanmak çok tehlikelidir. Şimdi çok tehlikelidir. Çok tehlikeli olan ne? İnterneti amacı dışında kullanmak. Özne. Bu beraber olacak. Burada yanlış ayırmış. Cevabımız Bolu. Bu konuyla ilgili bilgileri internette bulabilirsin. Bulabilirsin yüklem. Nerede bulabilirsin? İnternette. Neyi bulabilirsin? Bu konuyla ilgili bilgileri. Doğru ayırmış, değil mi? Öğrencilerden bazıları interneti oyun aracı olarak görüyor. Görüyor yüklem. Gören kim? Öğrencilerin bazıları özne. Neyi görüyor? İnterneti. Tamam, nesne. Nasıl görüyor? Oyun aracı olarak görüyor. Bu ne? Zarf tümleci. Burada da doğru ayırmış. <clears throat> Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde insana özgü bir özellik başka varlığa verilmiştir? Burada neyden bahsediyor? Kişileştirme. Kişileştirmeden bahsediyor. <clears throat> Okuyalım. Ovada alacak kişileştirme neydi? Burada söylediği gibi insana ait özelliklerin başka varlığa verilmesi. İşte dertli dolap mesela. Dertli bir dolap düşünün böyle. Ne olmuş? Dertli olmak insana ait bir özelliktir. Ama insana ait, insan olmayan bir varlığa verilmiş. Kişileştirme bu mesela. Ovada alacakaranlık gittikçe artıyor. Güneş ovadan görünmüyor. Artık ova beyaz ince bir sisle örtülmeye başlıyor. Sabahtan beri ancak mırıltıları duyulabilen ağaçlar konuşuyor, sallanıyor, ellerini birbirine uzatıyor. Ağaçların elleri olmaz. 1. 2. Mırıldanan ağaç olur mu? Olmaz. 2. Bunlar insana ait. Ağaçlar konuşuyor. Konuşuyor demiş, ağaçlar konuşmaz. 3. Bunlar ne yapmış? İnsana ait özellikleri ağaca vermişler burada. Ne yapmış? Dördüncü cümle olacak. Ha, şuna da değinmek istiyorum ama ağaçlar konuşuyor demek konuşturma sanatı değildir. Söz sanatlarından konuşturma sanatı değildir. Ağacın birbirine söylediğini yazması lazım. Ağaç merhaba diyor. Aha, burada konuşturma var. Ama ağaçlar konuşuyor dediği zaman bu kişileştirmedir. Aman karıştırmayın. Geçtim. <clears throat> Bu parçanın türü aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım bakalım. Öğretmenlik mesleğinin yanı sıra edebiyatla uğraşan Reşat Nuri, Halit Ziya'nın eserlerinden aldığı ilhamla hikaye yazma hevesi duruyordu. Tiyatroya gönül vererek bir tiyatro yazarı olmak için uğraştı. Yazı hayatına Birinci Dünya Savaşı sonralarına başladı.
Başlangıçta Eski Ahbap gibi uzun hikayeler, Hançer ve Eski Rüya gibi sahne eserleri, Gizli El gibi romanlar yazan, tiyatro eleştiri ve araştırmaları yayınlayan Sanatçı Çalıkuşu adlı romanını 1922'de Vakit Gazetesi'nde yayınlamasıyla şöhrete kavuştu. Ne yapmış? Hayatını anlatmış. <clears throat> Reşat Nuri'nin hayatını anlatmış bize. Bir başkasının hayatını anlatan, bir başkasının hayatını anlatan yazı tipi neydi? Biyografi, otobiyografi olur mu? Olmaz. Kendisi yazması gerekiyordu. Ben yaptım, gittim, okudum gibi olması lazımdı. Anı zaten bir olay yazısıdır. Alakası yok. Günlükle alakası var mı? Hayır, tarih atıp böyle yaptım, şöyle yaptım demesi gerekiyor idi. Geçtim. Oturmak sözcüğü numara almış cümlelerin hangilerinde aynı anlamda kullanılmıştır? Okuyalım bakalım. <clears throat> Bu ceket çocuğun üstüne iyi oturdu. İyi oturdu demek iyi göründü. Tam böyle. İyi göründü, iyi oldu anlamında kullanılmış. Binanın temeli 10 santim oturmuş. <clears throat> Burada 10 santim içeri girmiş anlamında kullanılmış. Misafir minderlerden birine oturdu. Burada gerçek anlamda kullanılmış değil mi? Normal bildiğimiz oturmak anlamında kullanılmış. Köşedeki boş sandalyeye ben oturdum. Burada da normal gerçek anlamda kullanılmış. Oturmak. O zaman 3 ile 4'te ne yapmış? Gerçek anlamlarını kullanmış. Aynı anlamda kullanmış. Cevabımız Denizli. <coughs> Pardon. 8'e geldik, bakalım ne diyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde diğerinden farklı bir yola yapılmış ikileme kullanılmıştır? Gençler, ikilemeler farklı şekilde yapılabiliyordu hatırlarsak. Biri anlamlı, biri anlamsız sözcük, zıt anlamlı sözcükler, eş anlamlı sözcükler. İnceleyelim bakalım neler kullanmışlar. 10 günde araba kullanmasını az çok öğrendim. Az çok zıt anlamlı değil mi? Tamam. Çocuklar karlı yolda düşe kalka yürüyorlardı. Düşe kalka. Bu ikileme de zıt değil mi? O Anadolu kasabasına er geç, er erken demek gençler. Geç, geç. Ne olacak? Zıt anlamlı sözcüklerin kullanılması burada da. Çantası ağzına kadar ıvır zıvırla doldurmuş. İkisi de anlamsız sözcükle kurulmuş bir ikileme bu değil mi? Normalde anlamsız ıvır da zıvır kelimesi ikisi de anlamsız ama bir araya gelmiş bir ikileme oluşturmuşlar. İkisi de anlamsız sözcüklerle kurulmuş. O zaman ne diyeceğiz? Denizli. Bu tarz sorular bazen gelebiliyor. Hani LGS'de sorulacak tabii başka bir sürü şey var. Ben bu tarz bir şey gelebileceğini çok düşünmüyorum. Ama gelebilirse diye de size şöyle bir hatırlatma olsun diye bu soruyu koyduk. Devam edelim bakalım. Bulmacalı soru. Peki. Aşağıda kelimelerin anlamları ve bu kelimelerin bu anlamlarda kullanıldıkları cümleler verilmiştir. Bu kelimeleri cümlelerin içinde bularak bulmacanın satırlarına yazınız. Ha tamam. Bana burada kelimelerin tanımlarını veriyor. Burada da örnek cümle vermiş. Bu kelime bu cümlenin içinde var demiş. Güzel. Zaten vermesi lazım. Yoksa bir sürü farklı şey çıkabilir. Soldan sağaymış. Peki ilden sonra gelen ve kaymakamlıkla yönetilen yerleşim yeri. İlçe değil mi? Burada da ilçe diye vermiş zaten, hemen yazıyorum. İlçe. Devam. Bir evde konukları ağırlamakta kullanılan en geniş oda. Salonda ünlü ressamlara ait tablolar asılı. Salondur değil mi? Yani salona gelir herkes. O zaman ne olacak? Salon.
Salon. Parası malı çok olan varlıklı kişi. Zengin. O zengin diye mi kullanmış? Bu köprüyü varlıklı falan da olabilir çünkü. Bu köprüyü köyün zenginleri yaptırmış. Zengin. Aynen onu da yazalım. Zengin. Ne olmuş? Buna göre bulmacanın 3. sütununda. Sütun. Sütun yukarıdan aşağı. Yer alan harfler hangisidir? 3. sütun. Ç, L, N. Ç, L, N. Çan. Ç, L, N. Ç, L, N bulduk. Bu kadar. Güzel. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde verilen anlam yoktur? Bakalım. Yazarın öykülerinde sürükleyici bir anlatımı var. Yazarın öykülerinde çok sürükleyici bir anlatım var. Şimdi öznellik demiş. Şimdi çok sürükleyici bir anlatım var deyince hani öznellik tam olur mu? Tam da olmaz aslında. Bu pek var gibi gözükmüyor. Bakalım ama. Önüme dağlar kadar işi yığıp gittiler. Dağlar kadar dediği için ne yapmış? Abartmış değil mi? Bunda var. Diyelim ki siz verilen görevlerin hepsini güzelce yaptınız. Karşılığında ne bekliyorsunuz? Öneri. Öneri değil bu varsayım değil mi? Olmayan bir durumu <clears throat> varmış kabul edip devam etmek. Bu varsayım olacak. Bu kesinlikle yanlış. Ceyhan olması lazım. Şair bugüne kadar yalnızlığı en güzel yazdığı en güzel şiirini bir dergide yayınladı. Karşılaştırma. En güzel dediği için karşılaştırma, bu da doğru. Yazarın öykülerinde çok sürükleyici bir anlatım var. Öznellik. <clears throat> Yani ha şöyle, ha cümlenin özelliği, ben tabii ki yazarın öykülerine özelliğine kafam gitti. Doğru. Tabii ki cümle öznel bir cümle. Öznellik var mı cümlede? Evet, çünkü kendince söylüyor. Bu çok sürükleyici bir roman diye söylüyor. Hani sana göre sürükleyici olabilir, bana göre olmayabilir. Çünkü nesnel nasıl bir şeydir? Herkese göre aynı. Bana göre sürükleyici olmayabilir. Doğru. Evet. Ben yazarın öykülerine öznelliğe bakacağız diye kafam gitti. Kusura bakmayın. Ne olacak tabii ki? Bu varsayım cümlesidir C'deki gençler. Diğerlerindeki doğru verilmiş. 11'e geldik. Bakalım ne diyor? Parçadaki numaralı cümlelerin hangisinde yorum söz konusudur? Yorum olması için ne olacak? Öznel cümleler olması lazım içinde. <clears throat> Bakalım. Tarih dersi öğretmenimizle birlikte öğleden sonra Topkapı Sarayı'na gittik. Mesela bakın burada bir öznellik hiçbir şekilde olamaz. Neden? Çünkü tarih dersi öğretmeni herkes evet o okulun tarih dersi öğretmeni Topkapı Sarayı'na gitmişler. Evet orası Topkapı Sarayı ve gitmişler. Burada nesnel bir cümle. Önce sultanların toplantı yaptığı salonları gezdik. Evet, bunu da bir şey diyemeyiz. Ardından yüzlerce yıl önce yapılan silahların sergilendiği bölümlere gittik ve bunların fotoğrafını çektik. Evet, sana göre fotoğrafını çektik, bana göre çekmedik gibi bir şey olabilir mi? Hayır. Gezi sonunda göz kamaştırıcı tarihi eserleriyle, göz kamaştırıcı kime göre? Topkapı Sarayı'nın dünyanın en önde gelen müzelerinden biri olduğunu görmüş olduk. Dünyanın en önde gelen müzelerinden biri nesnel bir listede olabilir. İlla ki Bunun üzerine düşünmemiz gerekirse hani nesnellik olabilir ama göz kamaştırıcı demiş. Kime göre? Ben belki de bakacağım böyle diyeceğim ki ya bu ne ya falan diyeceğim. Demem tabii de ama <clears throat> başkası öyle diyebilir. O zaman ne diyeceğiz? Burada öznellik söz konusu, yani yorum söz konusu değil mi? Yani <clears throat> burada göz kamaştırıcı diye kendi yorumunu katmış. Geçtik bakalım. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi her iki ağaçta da aynıdır? <clears throat> Şimdi iki tane metin var. Bayağı da uzun metinler. Bu metinleri okuyup şıkları okursam bir şeyleri bulmam zor olabilir. O zaman ne yapayım ben? Önce şıkları okuyayım ve fikir sahibi olayım bu konu hakkında. Kışın yapraklarını dökmeleri. Peki. Ilıman iklim kuşağında yetişmeleri. Peki. Meyvelerinin tedavi amaçlı kullanılmaları. Tamam. Dikenli ve çiçekli birer bitki türü olmaları. En azından bir ön fikrim var artık. %100 ezbere bilmesem bile şıkları en azından bir ön fikrim var. Tamam. İyi de kışın yapraklarını döken odunsu bir bitkidir. Anadolu'da bağ bahçelerde meyve ağacı olarak yetiştirilir. Meyveleri zeytin büyüklüğündedir. Ağacın sürgünleri çoğunlukla dikenlidir. Tomurcukları küçük kısa saplıdır. Yapraklar dar şerit halinde tam kenarlıdır. Yapraklar sürgünler gümüş renginde tüylerle örtülüdür. Haziranda açan çiçekler kısa süre sonra meyveye dönüşür. Çiçeklerin dış tarafı gümüşi beyaz, iç tarafı ise sarı renkte olup hoş kokuludur. Tedavi amaçlı kullanma mesela burada yoktu. Direkt yoktu. Kışın yapraklarını döken odunsu bitkidir. Ilıman iklim diyor. Anadolu'da bağ bahçelerde meyve ağacı olarak yetiştirilir. Tamam. Dikenli. Direkt ilk metinde olmayanları eleyeyim ki işim rahatlasın diye bakıyorum. Tomurcukları kısa saplıdır. Yaprakları şerit kenarlıdır. Yapraklar sürgünleri gümüş örtülüdür. Tamam. Başka bir şey bulamadım şimdilik. Tamam. Devam ediyorum o zaman. Şu dikenli var mıydı yok muydu emin olamadım diye. Yemiş olarak da bilinen incir yurdumuzda en çok İzmir Aydın yöresinde yetişir. İzmir inciri, şeker inciri, mor incir, yediveren inciri, kabak inciri ve patlıcan inciri gibi çeşitleri vardır. Meyvesi hem yaş hem kuru olarak tüketilir. İncirin kurutulmuşunun balgam söktürücü özelliği vardır. Yaz aylarında yemyeşil geniş yapraklarıyla dikkat çeken incir kışın yaprağını döker ve adeta kuru bir ağaç görünümünü alır. Şimdi dikenli ve çiçekli, dikenliden diye bir şey bahsetmemiş. Ilıman iklim kuşağında yetişmeleri diye bir şey de yok. Yani şöyle ki atıyorum İzmir Aydın yöresinin ılıman iklime sahip olduğunu biliyor olabilirsiniz. Hatta oralı olup diyebilirsiniz ki evet burası ılıman iklim ama bana metinde vermesi lazım. Ben bilmiyor olabilirim. Metinde ne yazıyorsa o. Bununla ilgili de bir şey diyemeyiz ama kışın yapraklarını dökmenin var mı? Var. T en başta var ve burada en sonda da kışın yaprağını döken diye bilerek en başa ve en sona koymuşlar. Ne olacak? İkisi direkt olarak var. Metinde direkt yazıyor. Çıkarım bile değil. O yüzden gönlünüzü rahat bir şekilde işaretleyebilirsiniz. Geçtim. Bu parçadaki numara almış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? <clears throat> Ne yapacaktık? Belli bir fikirle devam etmesi gerekiyordu. Başka bir fikre geçerken o iki fikrin ortak cümleleri yer alması gerekiyordu ortada. <clears throat> Bayram denince aklıma ilk gelenlerden biri posta trenleridir.
Tamam. Çünkü benim çocukluğum o posta trenleriyle yaptığım yolculuklarla geçti. Çocukluk yıllarımda bayramlar hep yaz aylarına rast gelirdi. 6 yaşımdan başlayarak tam 17 yıl posta trenlerinin en sadık müşterilerinden biri oldum. Şimdi birinci cümlede posta trenleri diyor. İkinci cümlede posta trenleri diyor. Dördüncü cümlede posta trenleri diyor. Ama üçüncü cümlede sadece çocukluğundan bahsediyor. Bu olmaz. Ha şöyle de bir şey var. <clears throat> Çocukluk yıllarından bahsetmeye devam edebilir miydi? Evet. Ama dördüncü cümlede posta trenlerinden bahsettiği için demek ki ikinci ve birinci cümlede bahsedilen şeylere geri dönüş yaptı. Yani akıcı bir şekilde devam etmedi. Çocukluk yıllarından bahsedemez mi? Bahsedebilir ama posta treni konusunu artık kapatması gerekiyordu. O yüzden 3 bozuyor. Dedik ve devam ediyoruz 14. Uzun bir soru ne demiş? Aşağıdakilerden hangisine metnin bölümlerini ifade eden giriş, gelişme, sonuç şeklinde sıralanmıştır? Peki. <coughs> Şimdi metinleri bir okuyacağız. Giriş, gelişme, sonuç, buna bir karar vereceğiz okuyup. Ancak son taş diğerlerinden daha ağırdı. Mesela ancak diye başlamış. Bu ilk cümle, ilk paragraf olabilir mi? Hayır. O yüzden direkt K'la başlayan A şıkkını eledim. O zaman L'den başlayalım, devam edelim. 1942 yılında Venezuelalı 3 arkadaş elmas bulmak umuduyla dağı taşı dolaşıp elmas aramış, binlerce taş toplamış ama bir sonuç alamamıştı. Bunun üzerine Rafael Salano, ben artık elmas aramaktan vazgeçtim. Daha ileri gitmenin anlamı yok. Şu taşa bakın. 999.999. taş belki de. Ama tek bir elmas yok. Bir tane daha alırsam milyonuncu taşı toplamış olacağım. Ama neye yarar dedi. Arkadaşları bu sözü duyunca aşağıdan devam ediyorum. Hangisi olduğunu bilmiyorum çünkü. Arkadaşları bu sözleri duyunca ona bari bir tane daha taşı al da 1 milyon taş toplamış ol dedi. Az önce çok taş toplamaktan yakınan adam ellerini elmas umuduyla taş yığınının içine uzattı. Yerden yumurta büyüklüğünde bir taş aldı ve işte arkadaşlar milyoncu taş da tamam, benden bu kadar dedi. <clears throat> Ancak o taş diğerlerinden daha ağırdı. Bu kez hepsini şaşırtmıştı Salano. Taşı birkaç kez tarttı. Ardından da bu gerçekten elmas dedi. New York'lu bir kuyumcu ona bu elmas için yüz binlerce dolar verdi. Daha sonraları bu elmasın dünyada bulunan en büyük ve en saf elmas olduğu anlaşıldı. Galiba istemeden doğru sırayla okuduk. <clears throat> Ben K'yı atladım. Niye ancakla başlıyor diye. L'den başladım, sonra M, sonra K'yı okudum. Evet, doğru sıralama şansımız ortaya çıktı. L, M, K diyebiliriz. Peki hocam L'yi okuduk. Devamında K olamaz mıydı? Olamaz. Niye bakalım çünkü. Bir tane daha alırsam milyoncu taşı toplamış olacağım. Ama neye yarar dedi. Diyelim K'ya geçtik. Ancak o son taş diğerlerinden daha ağırdı. Şimdi <clears throat> daha taşı almadı. Yani taş toplamayı istemiyor L'nin sonunda. K'da elinde taş var artık. Yani toplamış, almış ve farkına varıyorlar. Hani büyük bir atlama var. O atlama olmaması gerekiyor. O yüzden K'dan devam edemez. Ne olacak? L, M, K doğru. Tamam. <clears throat> Ha, buna bağlı. Tam neydi sıralama? L, M, K. Peki. Bu açıdan çıkarabilecek ders aşağıdakilerden hangisidir?
Azimle çalışmak değil mi? Hiç durmadan, yılmadan çalışmak. Çünkü hani milyoncu taşı almaya karar vermese elması bulamayacaktı. Başarıya ancak ümidini yitirmeden sonuna kadar çalışan kişiler ulaşabilir. Evet, tam olarak bunu anlatıyor ama diğerlerine bakayım. Ekip çalışması sayesinde insanların verimi daha da artar. Ekip çalışması ile ilgili bir şey var mı? Yok. Bir kişi taş çıkarıyor, diğerleri alttan muhabbet ediyor arkada. Eledim. Düşüncesi ortak olan kişilerin başarı şansı daha yüksektir. Burada düşüncesi ortak olan kişiler var. Ama düşüncesi ortak oldukları için başarı şansları yükseliyor mu? Hayır. Yani hocam başarıya ulaşmalarını arkadaşlarının ittirmesi sağlıyor işte. Tamam, böyle bir durum var mı metinde? Var. Ama metinde esas anlatılan bu değil. Azimle çalışmaya devam etmek. Çünkü burada işte 999.999 taş topladım. Milyonuncuyu artık toplayacağım. Bu sayıları da vermesi, ben şimdiye kadar çok çalıştım, artık çalışmaya devam etmek istemiyorum demesiyle alakalıydı. Onun örneğini vermek için, onun etkileyiciliğini vermek için yapmışlardı. Devamında da zaten diyor ki hayır, şimdi bırakma, milyonuncu taşı da al, hani devam et diyor. O yüzden ana teması Adana'da bahsedilen bir plan doğrultusunda çalışan kişiler her zaman başarılı olur. Hayır, plan doğrultusunda olsaydı planımız 1 milyon taş toplamaktı falan filan gibi ifadeler olurdu. Fakat öyle bir ifade yok. Cevabımız ne olacak? Adana olacak. Ha, bir soru daha bununla ilgili. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Öyküleyici anlatıma başvurulmuştur. Evet. Hani hareketler var işinde. Elini sokuyor, taşı tutuyor, yumurta büyüklüğündeymiş falan. Evet, öyküleyici bir anlatım var. Olağanüstü olaylar ve kişiler anlatılmıştır. Yani şimdi <clears throat> şu olağanüstü bir parantez açmak istiyorum olağanüstü için. Gençler, benim şu an bir anda olmaz da benim şu an bu video çekiminden sonra kalkıp bacağımı kırmam. Aynı gün bacağım kırıkken yanan bir binadan bir kediyi kurtarmam. Sonra da o akşam lotoyu kazandığımı öğrenmem. Denk gelmesi çok zor olaylar olmasına rağmen olağanüstü değil. Bir şey olağanüstü diyebilmem için doğaüstü artık şeyler olması lazım. Şu an video çekilirken kanatlarımı çıkıp uçmaya başlamam gibi. Bunlar olağanüstüdür. Peki ya da bir tavşanın konuşması gibi. Burada öyle bir olağanüstülük var mı? Hayır. Büyük bir şans mı? Dünyanın en büyük elmasını bulmaları? Evet. Ama olağanüstü mü? Hayır. O yüzden eledim. Eleyemedim. Eledim. Karşılaştırmadan yer alınmıştır. Dünyanın en büyük elması cümlesi vardı değil mi? Hatırlıyorsunuz. Karşılaştırma mı? Evet. Diğer elmaslarla karşılaştırıyor. Direkt eledim. Niteleyici sözcükler kullanılmıştır. Çok gibi mesela. Çok taş gibi mesela. Direkt var. Evet. Ha zaten bize söylenemez soru. Evet. Olağanüstülük söylemez. Eledim diyorum da. Ha, karşılaştırmadan yer almıştır. Evet. Niteleyici sözler var mıdır? Evet. Öyküleyici. Mesela niteleyici sözler en büyük gibi. Niteleyici söz bu da. Bu da var. Öyküleyici anlatım var mı? Evet. Olağanüstülük var mı? Hayır. Dedim ya, bu olağanüstü değil. Büyük bir şans ama olağanüstü değil.
Parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir bakalım. Birkaç kişinin çalışmasıyla bilimsel çalışmalarda yol almak oldukça zordur. Bir ulusun bilim alanında ilerleyebilmesi için çalışmanın niteliğine göre onlarca, yüzlerce, binlerce kişiden oluşan ekiplerle ve ortaklaşa çalışmaya gereksinim vardır. Örneğin ABD'de ilk uzay mekiği ile ilgili çalışmalara bilim adamları ve toplumun farklı kesimlerinden yaklaşık 300 bin kişi katkı sağlamıştır. 300 bin kişi. <clears throat> Bakalım. <clears throat> Bilimin ilerlemesine herkes eşit derecede katkı sağlamaz. Yani hani evet, mesela Amerika'nın nüfusu 300 milyon ama 300 bin kişi şey yapmış. Evet, herkes eşit derecede sağlamıyor. Ama anlatmak istediği bu mu? Hayır, değil. Bunu çıkarabiliyoruz ama esas anlatmak istediği bu değil. Çok büyük bilimsel projelerde ekip çalışması gerekir. Evet, bize bunu anlatıyor değil mi? Büyük bilimsel ilerlemeler için ekip çalışması lazım diyor bize. Bu doğru. Bilime yatırım yapmayan bir ulusun ilerlemesine olanak yoktur. <clears throat> Yatırımla ilgili çok da bir şey söylememiş yani. Bu değil. Ekip üyeleri arasında, çünkü parasal bir yatırımdan bahsetmiyor. İnsandan bahsediyor. İnsanın kalabalıklığından bahsediyor. Ekip üyeleri arasında uyum olmadığı sürece bilimde ilerleme olamaz. Uyumla ilgili bir şeyden bahsetmiyor bize. Ekip olması gerekiyor diye ama uyumla ilgili bir şey söylemiyor. Cevabımız bol olacak. Devam. Bu noktalama işareti numara almış açıklamaların hangisine kendi göreviyle ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir? Bakalım. Benim adım soru işareti. Size görevlerim hakkında bilgi vereyim. Peki soru bildiren cümle veya sözlerin sonuna konurum. Bu kitabı kim yazmış? Evet. Soru bildiren cümle mi bu? Evet. Sonuna mı koymuş? Evet. Okey. Bir de sıkıntı yok. Eledim. Soru eki ve soru kelimesinin bulunmadığı soru anlamı taşıyan cümlelerin sonunda kullanılırım. Adınız? Evet. Bir soru anlamı varsa ama soru eki yoksa, soru kelimesi yoksa soru onun bir soru olduğunu göstermek için bir sonuna soru işareti koyarız. Doğru. Eledim. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılaşılan durumlar için kullanılırım. Yunus Emre doğum tarihini vermiş. Sonra soru işareti koymuş. Sonra 1320 demiş ölüm tarihi. Bu ne demek? Biz Yunus Emre'nin ölüm tarihinden eminiz. 1320'de ölmüş. Ama doğum tarihi bilmez. Bilemiyoruz. 1240, belki 41, belki 42, belki 39. Emin olmadığımız için soru işaretini burada kullanıyoruz. Doğru bir kullanım olmuş. <clears throat> Sevinç, kaygı, acı, korku, şaşırma gibi duyguları anlatan korku dedim. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşırma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konurum. Ünlem işareti bu. Değil mi? Soru işareti değil. Ama ne kadar da sıcak. Ünlem bu. Ünlem olması lazım. Cevabımız o yüzden Denizli olur. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi ek fiil alarak yüklem olmuştur? Tamam. Tek çareleri bu kentten taşınmaktır. Bu nasıl yani? Hemen açıklayalım. Fiilimsi ek fiil alarak yüklem olmuştur. Gençler, yüklem bir cümlede yüklem iki farklı şekilde olabilir. Bir, çekimli fiildir. Bu. İki, isim soylu ek fiil almış herhangi bir sözcüktür. Şimdi <clears throat> bir fiilimsi en sevdiğim spor koşmaktır. Koşmaktır. Hemen yazıyorum. Koşmaktır.
Tır. Burada koş fiili. Mak, mağışmak isim fiil ekini alarak önce isim haline gelmiş. Bu bildiğin anam babam isim şu an. Ondan sonra da tır geniş zaman ek fiilini almış ve yüklem haline gelmiş. A'da da aynı şekilde taşınmak fiili mak isim fiil ekini almış. Ondan sonra da dır geniş zaman ek fiilini almış ve yüklem haline gelmiş. O yüzden cevabımız Adana gençler. <clears throat> Ha, bununla ilgili kafanız karışıyorsa konu anlatımımız var. Fiilimsiler ve ek fiil kısmı ile ilgili var. Fiilimsiler videomuzu izleyebilirsiniz. Atasözünde sıfat fiil bir isim tamlaması oluşturmuştur. Aynı kullanım aşağıdakilerin hangisine vardır? Bakın sıfat tamlaması, sıfat fiil bir sıfat tamlaması oluşturmuştur. Bu farklı kelimelerle farklı bir şey size soruyor aslında. Şimdi sıfat tamlaması dediği şey nedir? Bir sıfat ve bir isim. Değil mi? Kırmızı araba, koşan adam, değil mi? Yan yana olması. Ama buna sıfat tamlaması diyoruz işte. Sıfatın normal kullanımı bu zaten. Ama önünde isim yoksa biz bunu adlaşmış diyoruz. Mesela işte koşan adam otobüse yetişti. Koşanlar otobüse yetişti. Koşanlar kelimesinden sonra koşan sıfat fiilinin özelliğini belirttiği bir isim var mı? Hayır, yok. Ne yapmış? Öndeki ismi yemiş. Biz buna işte adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Bize diyor ki aşağıdakilerin hangisinde adlaşmış sıfat fiil yok? Ne olacak? Sıfat fiil olacak. Dost dostun eğerlenmiş atıdır. Tamam. Tamam. Evet. Şimdi dost ağlatır, düşman güldürür. Ağlatır yüklem, güldürür yüklem. Bunlarda bir şey yok. Burada bir şey, böyle aynı kullanım yok. Dost başa, düşman ayağa bakar. Burada sıfat fiil yok. Bunu da eledim. Dostun attığı taş baş yarmaz. Dostun attığı taş. Dı, dık. Bak gene aynı ek. Dık. Görmesi en zor olan ek. Sıfat fiil değil mi bu? Atmaktan attığı olmuş. Nasıl biliyoruz? Taş. Nasıl taş? Attığı taş. Sıfat fiil. Bu bir sıfat tamlaması mı yani? Evet. İşte bulduk. Dost kara günde belli olur. Burada da zaten bir sıfat fiil yok değil mi? Burada evet bir fiilimsi yok ama C bizim doğru cevabımız olur. Evet gençler, sizin için dil bilgisi ağırlıklı şöyle bir deneme çözmüş olduk. Olduğunca konuları tekrar etmeye çalıştım soruların içinde ama tabii konu anlatım videolarımız gene var. İzleyebilirsiniz. Kanalı birazcık kurcalayın, karıştırın. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.